Evet, bugünkü videoda sizlerden gelen istekleri deniyorum. Bölüm beş. Evet, yanlış duymadınız. Bu zamana kadarki tüm video isteklerinizin hepsini shorts videolarda, kısa videolarda ve TikTok videolarında çekmiştim. Ve artık sizlerden gelen tüm istekleri uzun videoda toparlamaya karar verdim arkadaşlar. Ve böylelikle birden fazla istekleri bir videoya sığdırabileceğim. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. TikTok'ta yirmi günde toplamda bin takipçi olduk. Benim hedefim otuz günde bin takipçi olmakta ama bunu on gün önceden başardık sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşımız yazmış ve demiş ki bal bloğundan ok geçiyor, çitten geçmiyor yazmış. Hemen deneyelim abi. Şuradan böyle bir tane tahta alalım. Daha sonra şu arama, pardon, arama yerine bal bloğu yazalım. Bal bloğu, aynen. Daha sonra çiti hemen buradan alalım. Ok diyelim. Ok alalım. Oku bayağı alalım. Lazım olacak çünkü. Aynen. on tane yeterli. Bir de yay alalım. Aynen. Tamam. Şimdi hemen deneyelim abi. Şuraya koyalım. Buraya da koyalım. Buraya çitlerimizi koyalım abi. Tamam. Buraya da heh, tamam. Bal bloğu koyalım. Şunları atalım abi. Bunlarla artık işimiz kalmadı. Şimdi deneyelim abi. Şimdi bak buradan bir vuracağım. Tamam, tamam. Ortaladım. Ortalayamadım. Ben P V P dövüşçüsü, savaşçısı değilim abi. Aa bak geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçti. Tamam, bu doğru. Şimdi bu aradan geçebiliyorsa ya buradan da geçer abi yani. Şöyle alttan. Nasıl lan? Şöyle. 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 Şu üstten de geçirmeye çalışalım. Abi ge- nasıl geçmiyor ya? Şöyle dürbün alalım. Bakalım. Şimdi bakıyorum da arkadaşlar hakikaten de geçmiyor bak. Şu aradan, şu küçücük aradan geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ama şu aradan geçmiyor abi. Bu arkadaşımızın dediği doğru. Ve bir diğer arkadaşımız da yazmış ve demiş ki iki ata hız zıplama ver, verirsen, çiftleştirirsen çıkan at daha da hızlı ve daha da iyi zıplıyor demiş. Abi bu nasıl yapılıyor ben bilmiyorum ki. Dur iki tane at alalım. At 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 at. Normal bir at alalım. Daha sonra ee, şunu alalım. Ata binmek için bir şey var ya arkadaşlar. Neydi o ya? Ben ha bak burada işte, tamam. Okey. Atlar herhalde üstüne binince daha da şey oluyordu. Evcilleştiriliyordu. Pardon, iki tane at çıkardık. Hadi bakalım, alış bana. Bak alış. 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 Kalp ver. Kalp ver. Kalp bırak. Bence kabul etmeyecek gibime geldi. Evet, kabul etmedi. Hadi. Ama bak sürekli atma beni. Hadi ya. Lan. Oo, biz seninle yapamayız. At çık. Heh. Of. Oğlum ne oluyor lan? Heh. Gel bakayım. Hayır.
Hayır. Oğlum kimse kabul etmiyor beni ya. Ya oğlum ben kötü bir insan mıyım? Bak bu da kabul etmeyecek. Çok uzun sürdü ve atacak. Hadi. Hadi. Bak attı abi. Oğlum sen kabul edersin ya. Vallahi hadi bak sana güveniyorum bak. Hadi lan abi kimse kabul etmiyor ki. Ha bak etti. Aferin bak ben başta demiştim bu kabul eder diye. Şöyle zırhımızı giydirelim. Hız ve zıplama. Hız ve zıplama diyor abi. Tamam mı? Pardon lan. Ee, şuradan hemen hız diyelim şu aramaya. Hız. Hız hız. Aynen burada şey var. Hız, patlayıcı, patlayıcı, patlayıcı. Abi hız diyorum lan. Hız yok mu? Allah Allah. Hız iksiri diyelim. Yok abi çıkmıyor. Ee, hız, patlayıcı, çeviklik herhalde, bilmiyorum ki. Bir de ne diyor? Zıplama diyor. Zıp. Ne diyor? Zıplama abi, tamam. Şunları aldık. Daha sonra bir tane daha at şey. Atlar nasıl çiftleştiriliyordu lan? Dur. Atları nasıl çiftleştirileceğini unuttum. Acaba at, atlar ne yiyor ki oğlum? Bir arkadaşlar internetten ufak bir bilgiyle buldum. Altın elma ile çiftleştiriliyormuş bunlar. Ya altın elma ya da altın havuçlaymış. Deneyeceğiz. Şimdi ilk önce bir tane daha at lazım bize. Oğlum ben neden iki üç tane çıkartıyorum? Dur. Ay dur. Dur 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 dur. Ortalık bayağı fena karıştı. Şunu alalım abi. Tamam gel gel bak. Kabul kabul et. Kabul et. Gitme bak. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Et. Ka- Oğlum kabul et lan. Kabul et. Ne olur ne olur ne olur. Hadi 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 kabul et kabul et. Hadi. Kalp çıkar. Kalp çıkar. Kalp çıkar. Kalp çıkar. Kalp çıkar. Böyle olmaz ama. Gel bakayım. Hadi oğlum. Kabul edersin bak. İçime doğdu lütfen. Hadi bak. Üçüncü de kabul edeceksin gibime geliyor. Hadi bakayım. Üçüncü de hadi hadi hadi. Hadi. Şöyle hadi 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 hadi. Oğlum atmayın lan, atmayın hadi. Hadi. Hadi lan. Oğlum hadi. Ay oğlum bak çok tatlısın bak, çok beyazsın, böyle kuğu gibisin, hadi ne olur ya. Ah bak işte bak görüyorsun abi, bak görüyorsun. Böyle nazik davranırsan olur. Biz biraz kabalık ettik. İtiraz ettik, olmadı. Ha, sen gel şunun yanına. Nerede bizimki? Bizim ilk atımız nerede? Altın kaplamalı. Ha burada. Şimdi benimkiler nerede? Tamam ikisi de burada. Gel oğlum. Bak gel sen de gel bak gel. Aferin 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 aferin. Sana altın elma, altın havuç, sana da altın elma. Ay yanlış yaptık ya abi, yanlış yaptık. Dur dur dur. Benim akıl karıştı ya abi. Üf, bir saat bunlarla mı uğraşacağız şimdi? Daha çiftleşebiliyor muydunuz siz? Bir dakika dur sen. Gel. Abi dur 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 dur. Dur lan dur.
Ay pardon. Şu, oğlum. Şu uzaktan at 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 at. Şöyle uzaktan bayağı at. At abi uzaktan uzaktan yedir şuna. Yedir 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 yedir. Tamam. Sen de gel bakayım. Pardon, bilmeyecektim. Tamam. Şimdi sıra şunda. Herhalde bayağı oldu yani. Aynen bak etkisi bak etkisi gösterildi arkadaşlar. Üstünde baloncuklar çıkıyor. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi bunun üstünde baloncuklar çıkıyor. Bunun da çıkıyor. Gelin abi yemek vakti. Gel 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 gel. Aferin. Oğlum. Ne oluyor? Oğlum ben sana yedirmedim. Lan ne oluyor oğlum? Ortalık fena karıştı ya. Abi dur, ben sen benim atım değilsin ki. Ya dur dur benim atım oluyor ya, ben yeni bir deney yapacağım dur. Sen gel bakayım. Şöyle beni kabul et bak, o kadar altın şey yedirdik sana ya. Tamam aferin. Pardon. Heh, tamam. Sen burada dur. Şimdi yeni bir at lazım bana. Yeni bir at lazım. Dur. Herhalde altın altın bir şeyler yedirince kabul ediyorlar beni ya. Bayağı yedin artık, kabul edersin değil mi? Yani bencillik yapma. Hadi. Abi daha demin kabul etmiyordun. Ne oldu? Ha, daha demin kabul etmiyordun. Bir dakika ben E'yi almadım. Daha demin kabul etmiyordun. Ne oldu? Tamam gel bakayım. Tamam. Şimdi size bayağı iksir vereceğim. Oğlum dur. Gel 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 bak gel gel burada. Oğlum benimki gel. Ben gelme oğlum gelme. Gelme. Oğlum bu at şeyi bayağı zorladı beni. Şöyle. Aferin. Sen de gel. Tamam mükemmel. Patlayıcı matlayıcı şeyler atalım. At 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 at. Tamam sen de bayağı al. Tamam. Şimdi gelin bakayım. Gel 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 gel. İlk önce bunları bir test ettim. Oo. Oo dibe. Tamam mükemmel oldu. Şimdi bunları bir şey yapalım. Hı, hadi. Çıkan benimdir. Dur. Hoş. Dur. Dur dur karış. Oo tamam tamam. Şimdi şimdi abi bakalım bunda iksir efekti var mı? Abi bunda başta şu anda iksir efekti yok ki. Yani neyse bir büyütelim abi şunu. Gel oğlum. Artık büyümen lazım. Çok yedin yani. Ha, aferin. Aferin. O, dur koçum dur. Dur neredesin sen? Aferin. Beni kabul etmen lazım. Beni kabul etmen lazım. Bak o kadar yedirdim sana. Ha, aferin. Aferin aferin aferin. Tamam. Şimdi gel bakayım sen üstünde üstünden benim mi geliyor senin mi? Hadi. Oğlum ben bunda hiçbir şey şey yapamadım ki. Yani. Bence işe yaramadı arkadaşlar. Bakın bunun üstünde var, bunun üstünde yok. Bak bende var, onda yok. Bak yedirdim atlara bak. Hepsinde var ama bunda yok.
Bu arkadaşımızın dediği yanlış abi. Çünkü ya ben yanlış yaptım ya da arkadaşımızın dediği yanlış abi. Bir diğer arkadaşımız yazmış ve demiş ki abi kar golem golemleri yüksekten düşse hasar almaz, dene abi demiş. Hemen deniyorum kardeşim. Şimdi kardan golem, kardan golem, kar, kardan golem artık uğraşmaya bile değmiyor abi. Hemen bulu, buluyoruz. Yeni güncelleme, yumurtalar falan bayağı mükemmel oldu. Şimdi bayağı ne kadar yüksekten düşer de düşsün ölmüyor demiş. Hemen şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Çık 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 çık. Hayır. Çık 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 çık. Hayır. Dur. Çık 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 çık. Bayağı abi bayağı yükseleceğim abi. Ben durmayacağım. Hayır. Düşme. Lay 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 lay. Hayır. Lay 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 lay. Bence oldu gibi. Gece de oluyor abi. Ben şunu bir gündüz yapayım şu dünyayı. Şöyle bir gündüz yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane kardan golemimizi koyduk. Merhaba kardan golem. Kardan kardan golem. Daha demin dilim dönmedi. Her neyse. Şimdi bayağı yüksektesin yani. Ben nereden bileyim şimdi. Şimdi bayağı bana hiç öyle bakma. Videodaki arkadaşımızın isteği üzerine seni buradan atmalıyım. Kusura bakma. Azıcık şöyle biraz daha hadi. Hadi bak ben de seninle beraber düşeceğim, tamam mı? Hadi hadi hadi. Hayır. Baba Piro ya, Baba Piro ya. Hasar almadı arkadaşlar. Baba Piro ya, Baba Piro. Gördün mü lan? Hasar almadı oğlum. Ne kadar yüksekten düştü, hasar almadı lan. Tamam, evet, evet. Beni duyabiliyorsun ve beni anlayabiliyorsun. Aynen, aynen. Bu arkadaşımızın dediği doğru arkadaşlar. Bayağı şaşırdım. Ben hiç denememiştim. Bu, bunca zamandır Minecraft oynuyorum ama hiç denemedim. Ve bir diğer arkadaşımız yazmış ve demiş ki abi kendi yaptığın demir goleme vurursan sana vurmaz. Abi korkuyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya girelim. De abi, abi şimdi şuraya girelim. Demir golem yazalım, tamam mı? Demir golemin yumurtası abi dur ama biz öyle yapmayacağız. Biz buradan bunu alacağız. Bal kabağı. Bal, aynen bak, bal kabağımızı aldık. İlk önce bir yatak almamız gerekiyor. Aldık. Daha sonra şuradan yataklar bölümüne girdik. Tamam mı? Şimdi ben şöyle sağ tıklayayım. Uyanma yerim burası, tamam mı? Şimdi köyden uzaklaş, uzaklaşmak istemiyorum. Daha buralarda falan doğdum. Bu köyü hayatta bulamam. Şimdi buraya geldim. Game mode tamam. Ee, survival ben okey, tamam bak ben şimdi hayatta kalmadayım, tamam mı? Şimdi buraya geliyorum, tamam mı? Java'dan nefret ediyorum. Bedrock'a alıştığım için.
Tamam. Şimdi şöyle bunu bunu şöyle şunu. Daha sonra da bunu yapıyorum. Şimdi arkadaşımız ne dedi? Abi kendi yaptığın demir goleme vurursan sana vurmaz. Bana vurmayacağından emin değilim ama vurmazsın değil mi? Vurmazsın değil mi? Bana baksana, orada ne var lan? Bana bak. Evet. Lan korkuttun lan, tamam. Vurdum. Vurmazsın değil mi? Aa vurmuyor. Aa. Aa. Abi vurmuyor. Vurmuyor abi. Bir dakika. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Koş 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 koş. Oğlum niye ben yavaş koşuyorum ya? Allah Allah. Her neyse dur bir dakika. Demir kılıç yapacağım, öyle şey yapacağım. Kaşındım. Kaşındım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ya her türlü bana vurması gerekiyor abi. Benim bildiğim demir golem sahibini tanımaz, hayırdır lan deyip şey yapar yani, ağzımızı burnumuzu kırar yani. Şöyle hemen yapalım. Tamam. Buradan hemen çubuk. Bunları hemen demire dönüştürelim. Demir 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 aynen. Tamam. Tamam. Buradan da hemen bir tane demir kılıç. Neredesin? Benim demir golem. Oğlum ben niye yavaşım ya? Abi ben bu Java'yı hala çözemedim. Bakın sizlere daha da iyi videolar çekmek için Java oynuyorum. Ben normalde Bedrock'çıyım. O yüzden kusura bakmayın. Abi vuruyorum vuruyorum o bana vurmuyor. Vuruyorum vuruyorum o bana vurmuyor. Vuruyorum vuruyorum o bana vurmuyor. Hasar aldı baya. Demek ki doğruymuş arkadaşımızın dediği. Ve bir diğer arkadaşımız da demiş ki ölümsüzlük totemi boşlukta çalışmıyor demiş. Ne alaka? Hemen deneyelim abi. Şuradan böyle bayağı kazalım. Oo ne oldu? Bu garip bir şey oldu. Ölümsüzlük totemini alalım. Ölümsüzlük totemi. Ee, daha sonra kendime hemen tekrardan hemen survival'a geçireyim. Aynen survival. Tamam. Bunu giy abi. Elimde de bir tane <laughs> at yumurtası olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir elimde at yumurtası, bir elimde de totem. Demir golem, yapacak bir şey yok, arkadaşlarımız istiyor. Her neyse şimdi atlıyorum. Bence işe yarar abi ya. Atladım. Evet. İşe yaraması lazım. Ya düşünsene, bunu çok emek verip alıyorsun, elde ediyorsun, boşluğa düşüyorsun ve olmuyor. Tabi yaratıcı hariç dünyalarda bunu yapamazsın ama garipmiş. Diğer arkadaşımız da yazmış ve demiş ki abi kar golemleri hasar vermiyor, vuruyor ama canın gitmiyor. Bence gidiyor da bilmiyorum, deneyelim. İlk önce bir tekrardan Game moda alalım kendimizi. Game mod, Creative, her neyse işte yaratıcı mod. Daha sonra abi ben nerelere giriyorum, dur. Kar golemi, evet kar golemini aldık. Biraz kaşınacağız yine de bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu, bu, bu kadar olamaz. Bence bu kadar gayet yeterli. Kendimi hayatta kalmaya aldım. Vuruyorum, vuruyorum. Hepsine vuruyorum abi. Hepsine, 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 hepsine.
Oğlum ne oluyor ya? Abi hepsine vuruyorum. Ama kimse bana kar atmıyor. Kar fırlatmıyor. Kar topu fırlatmıyor yani. Yok abi, kimse bana hiçbir şey yapmıyor. Herkes kendi halinde takılıyor abi burada. Bu arkadaşımızın dediği büyük ihtimalle ya yanlış ya da eski sürümlerde mi öyledir bilmiyorum abi. Ben denedim. Gördüğünüz gibi kimse bir şey yapmıyor. Hatta bakın ayarlarda kolay diyor yani. Zorluk da kolay yani, herhangi bir sıkıntı yok. Her neyse her neyse bir diğer arkadaşımız da yazmış ve demiş ki abi evcil kurtlar creeper'lara saldırmıyor. Bence saldırıyor abi. Nasıl saldırmıyor ya? Evcil kurt adı üstünde. Sahiplendiğimiz köpek bizi zombilerden, iskeletlerden, örümceklerden koruyabiliyorsa creeper'lardan da korur yani. Ben bunu hiç gör hatırlamıyorum arkadaşlar. Vallahi hatırlamıyorum ya. Minecraft'ta uzun zamandır çok girmiyorum. Videolar için giriyorum. Bunu da bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar köpeğim nerede? Köpek gel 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 bakalım. Tamam. Şimdi sen artık benim evcil köpeğimsin. Gördüğün gibi oturup kalkabiliyorsun. Bu komutlara uyabiliyorsun. Şurada bir creeper koydum. Vurdum. Abi şimdi patlamayın lan, patlamayın, patlamayın. Bak bana saldırıyorlar. Kalk kalk vur. Oğlum vursana bana sal lan, kardan golemler saldırıyor bana. Lan bana kardan golem saldırıyor, tamam mı? Benim kurt ne alemde lan? Kurt oğlum saldırsana şuna, bak vuruyorum. Bak vuruyorum. Vuruyorum bak, bunlara hasar veriyorum bak. Şuna hasar vereyim. Oğlum ne yapıyorsun? Bak elimle vuruyorum. Lan. Oğlum geliyor lan, ben mi seni kurtaracağım, sen mi beni kurtaracaksın? Patla. Vallahi billahi ayar oldum ya. Oğlum. Bir arkadaşımız yazmış ve demiş ki abi zombileri suya koyarsan boğulmuşa dönüşür, lütfen yap demiş. Hemen yapıyorum kardeşim. Şimdi hemen kendimizi tekrardan ama tekrardan bir game mode creative falan işte yaratıcı moda alalım. Daha sonra elimde bir sürü toprak var abi. Toprakları şöyle koyalım. Şöyle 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 şöyle. Bakalım bir zombinin üzerinde test edelim. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Şöyle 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 böyle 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 böyle. Tamam. Şimdi bu zombiler salak olduğu için, güneşte yandıkları da için ee, zombi yumurtası burada. Tamam. Şimdi bu zombiler salak gibi yanıyor abi. Tamam, biz de onların yanmaması adına Şöyle şurayı kapatalım. Güneş kafalarına geçip de öldürmesin. Ne olur ne olmaz. Şimdi aksilik ya ölürler falan. Cart curt olur. Tamam. Daha sonra su alalım abi. Su da lazım. Su. Aynen. Şu araya girebilir miyim? Aynen girdim. Tamam. Şöyle şu, buraları bayağı bir sulayalım. Bayağı. Pardon pardon pardon. Hayır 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 hayır. Pardon. Tamam abi. Şimdi hemen testimizi edelim. Şöyle koyalım zombiyi. Tamam. Abi şimdi sen burada suda duracaksın. Tamam, hiç hareket bile etmeyeceksin. Bakalım boğulacak mısın? Boğman gerekmiyor mu lan seni? Ben burada sabaha kadar beklerim arkadaşlar yani. Ne diyeyim, baksana hali gündüz. Gördüğünüz gibi. Hadi baksana arkadaşlar da getirdim bu süreci izleyebilmek. Aa, bebek zombi. Pardon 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 pardon. Bebek zombi kaçabilir mi ki? Oğlum git. Abi bunların boğulacağı yok ki. Bunlar boğulmuyor. Gayet rahat bir şekilde efendime söyleyeyim şey yapıyor. Normal hayatlarını devam ediyor. Yorumu tekrardan okuyorum. Abi zombi zombiyi suya koyarsan boğulmuşa dönüşür. Lütfen yap. Abi, aa bak dönüştü, tamam tamam doğruymuş abi, doğruymuş tamam. Ya bir yürü git küçük zombi ya, başıma yine de bela oldun sen ya. Dur be şöyle sen git bakayım. Sen git git git. Sen de git, sen de git. Oğlum hadi lan. Pardon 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 pardon. Sen de git, sen de git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın dediği doğru. Kardan golemler ne yapmış? Abi görünüşe baksana. Baya mükemmel yapmışlar lan. Her neyse tamam tamam tamam. Videonun son yorumunu gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşımız yazmış ve demiş ki abi chat'e bu komutu yazarsan bir şeyler olur herhalde. Abi deniyorum, tamam deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim. Şunları alalım abi, artık gerçekten de yoruldum abi. Video çekmek o kadar kolay değil işte. YouTuber olmak o kadar kolay değil. Sizlerin yorumlarınızı okuyorum, seçiyorum aradan iyi yorumları, gerçek olan yorumları. Daha sonra bir de video, videosunu çekiyorum. Bir de editliyorum arkadaşlar. Bunlar çok zor ya. O yüzden ne yapacaksınız? Bunlara karşılık, bir emeğime karşılık bir videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bakın sizler için yorumlarınızı deniyorum. Lütfen abi ya. Bir videoyu beğensen ne olur ya. Bir videoyu like atacaksın, bu kadar. Summon yaz demiş şöyle. Summon. Aynen bak burada hazır var. Summon. Ee, ligit, ligit L ile başlayan bir şey var. Ligit abi burada bir sürü şey var lan, Minecraft ne alaka? Li G H Nink mi oluyor?
Yanlış mı yazdım? Ya da buna benzeyen bir şey olabilir. Ee, aynen herhalde bu. Aynen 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 bu. Tamam, bunu yaz demiş. Acaba ne olacak? Ee, bu ne burada böyle herhangi bir şey dememiş. Neyse, hazır şablonlardan. Ha, tamam. Oo, tamam bak arkadaşlar, yeni şey öğrendik. Yıldırım çağırmayı öğrendik arkadaşlar. Arkadaşımıza gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Vallahi hakikaten de ben bunu bilmiyordum ya. Vallahi yemin ederim ben bunu bilmiyordum. Bak bu arkadaşımızın sayesinde sizler de öğrenmiş olduğunuz arkadaşımıza yorumlarda teşekkür yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizlerden gelen yorumları denedim. Bir sonraki videoda hangi yorumları deneyeyim, hangi isteklerinizi yapayım yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videoyu bitirmeden önce videoda gözükmek isteyen arkadaşlarımızın hemen yorumlarını ekrana koyuyorum arkadaşlar. Sizlerin de videoda yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.